Merhaba arkadaşlar, halka arz sitelerinde kapanışa doğru şöyle bir son duruma bakalım dedik. Bahadır Kimya'da ikinci tavan günü devam ediyor. Yine tavanda milyonlarca ortalış emirleri var. Diğer halka arz hisselerimizde de şöyle ufaktan kıpırdanma var ama BIST 30'larımız ne yazık ki yine aynı teranede çalıyor desek yeridir. İkinci tavanını şu şekilde Bahadır Kimya yaptı desek hani kayıpsız, gerçekten kayıpsız. Hani görünmüyor bile şu an TradingView'de kayıpsız devam ediyor. Efor Çay artı 2'lerde. Yiğit tavana gitmiş tekrar. Gayet güzel. Yiğit'in aslında yoğurt yiyişi farklı olabilir derler ya. Gerçekten de öyle. Yiğit'in yoğurt yiyişi farklı oluyor. Hani o lityum iyon pil fabrika yatırımı, hani enerji depolama yatırımlarıyla beraber Yiğit Akü'nün bence gidişatı daha iyi noktalara gidecek gibi. Hani yatırımcısı bile, küçük yatırımcısı bile şu an Yiğit'i elinde tutmaya devam ediyor. Güzel bir yükseliş yakaladı. Yani arz fiyatının altına sarktı ama ondan sonra güzel yükseliş trendi devam ediyor. Bakın şu trending view'deki bizim Fibonacci çizgimizin bile şu an hedefi 70 TL'leri gösteriyor. Umuyoruz tabii ki. Onur Yüksek Teknoloji artı 7'lerde, Hareket Proje artı 7'lerde güzel. Onlarda da güzel performans görüyoruz. Ama umuyoruz onda da en azından şu tarihi zirvesini tekrar geçip güzel yerlere gitsin. Şöyle Bahadır Kimya'nın ikinci işlem gününde şu an güncel rakamını 44 milyon 485 bin lot tavanda alış emri var. %1.7'ye ulaşmış ikinci işlem günü el değiştirme oranı. Öyle ahım şahım değil. Daha yolu var gibi görünüyor. Bugün gün içinde 122 bin lot el değiştirmiş, satılmış arkadaşlar. Keşke biraz daha dişlerini sıkabilselerdi. Keşke biraz daha bekleyebilselerdi. Daha ikinci günde Bahadır Kimya'nın pek öyle satılabilecek bir konumda olduğunu sanmıyorum. Daha bence Cuma'ya kadar yolu var arkadaşlar. En az bir Cuma'ya kadar yolu var diye düşünüyoruz. İnşallah tabii ki. Buradan da paylaşmaya devam edeceğiz sizle. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.